Bugün sanal gerçeklikte maymunluk yapmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız beni bir maymun sanıp bu kafese kapatmışlardı ve ben de buradan kaçmaya çalışıyordum. Bir önceki videoya olan yorumlarınız ve beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Videolara yorum yapmanız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu videoya da bol bol yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bugün Phil Kingo'nun görevlerini yapmaya ve bu küçük maymun kardeşimizi kurtarmaya çalışmaya devam edeceğiz. Ama bunun yanında bu sefer gerçekten kafesten kaçmaya çalışacağım. Kaçıp kaçamadığımı görmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aha, kafesime geri döndüm. Şu kollarıma bak. Son seferden beri ekstra kıllanmışım. Ne haber Kingo? Mua. Hortumundan öptüm seni. Niye çıkarmıyor bizi buradan? Senin yüzünden kaldık burada. Aa, tam gözüne vurdum. Özür dilerim. Dur dur dur, sakin ol. Sakin ol, seni iyileştireceğim. Dur. Vurma. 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 Ha bak, iyileştirdim. Ben iyileştirdim. Dişlere bak var ya. Amma koca bir adamsın. Şimdi bu Kingo'nun görevi diyor ki git birine balıkla vur diyor. Şşt lan! Benim maymunuma ha? Sen de bu ne? Bu ne? Bira mı? Seni terbiyesiz pislik herif. Verin şu balığı. Ya Ciguli bir ağlama bir dur, balık nerede Ciguli ya? Oğlum gelme peşimden. Lan gelme. Vallahi bacaklarını kırarım ha. Yürü git lan. Balık nerede? Burada balık vardı ya. Ciguli sen mi yedin kaşla göz arasında? Polis bey durun, ben bir şey yapmadım. Ha bu güvercinmiş. Güvercin. Oğlum. Oğlum vurma lan. Vurma lan. Ya polis bey durun ya. Aha balık orada. Alayım balığı. Polis bey izin verin. Ya balığım. Balığımı alamadım. Balık nerede? Ha burada. Tamam. Şimdi bununla birini tokatlamam gerek. Blup blup blup. Bu küçücük bir balık ama. Kim vuruyor lan bana? Sen mi vurdun lan? Tamam. Al balık yiyeceğim mi? Al ye. Al, afiyet olsun. Şşt, gel buraya gel. Gel sana balık vereyim gel. Al sana balık. Al. Oo, buradan bir tane elma yiyelim ya. Oo böcek. <clears throat> Karpuzu kıramıyoruz mu? Karpuzu kıramıyorum. <clears throat> Ya nasıl yiyeceğiz biz bu karpuzu? Aa kırıldı. Biraz da su içelim ya. Maymun susamak, havalar çok sıcak olmak. Havalar bir sıcak olmak, bir soğuk olmak. Ne olmak ben anlamamak. Küresel ısınma böyle bir şey olsa gerek. Oldu mu? Tokatladım. Aferin, onlara okyanusu tattırdın diyor. Fotoğraf çeken birine diyor yumruğu çak diyor. Abi Kingo niye böyle şeyler istiyorsun? Aa fotoğrafçı. Sen fotoğraf mı çekiyorsun? Çekme fotoğraf bir daha. Şuraya bak ya, elinde nelerle geziyor. Senin cebindeki ne? Her türlü psikopat bizim kabinde ya. Kabin değil. Ne deniyor buna? Kafes, kafes. Oldu mu? Sevdin mi Kingo? Kingo şu çocuğun anahtarını ver. Bir dakika dur, aklıma bir şey geldi. Gel bakayım Ciguli. Gel babana. Baban mıyım bilmiyorum. Ben insanım aslında da. Sen de mi acaba doğduğunda çok kıllı olduğun için seni buraya aldılar? Gel oğlum Ciguli gel. Gel Kingo abinin yanına. Ha. Tamam beyler. Bu işi çözmenin zamanı geldi. Sen şurada dur bakayım. Oğlum dur. Oğlum gitme dur. Ya geri zekalı. Artistlik yapma. Ver oğlum şunu. Kingo vurma. Kingo niye vuruyorsun ya? Ha beyler buradasınız durun. Ver bakayım şunu. Aha aldım. Aha kurtaracağım. Kurtaracağım mı? Kurtaracağım seni. Hadi ya girmiyor. Bak Kingo var ya. Bu ne lan emzik? Al emziğini al. Git diyor bunu birinin ağzına tak diyor. Kendi ağzıma takacağım oğlum. Ben bir bebeğim. Maymunum da gitti ya. Oğlum üzülme, seni çıkaracağım oradan. Al sana emzik. Silahı da bana ver. Aha, eller yukarı. İndir lan o ayağını. İndir lan o ayağını. Gelmeyin memur bey. Gelmeyin. Gelmeyin. Ah! Bana ne attı?
Bağıran horoz attı bana. Ben de sana bağırıyorum. Gelmeyin. Gelmeyin. Aa, telefon mu? Ver lan onu Instagram'a git. Aa, tuğlaymış o. Ver bakayım tuğlayı. Al şimdi kafana tuğlayı. Gelme gelme. Şişko. Gelme. Gelme. Allah'ım dövecekler beni. Git buradan. Ciguli sakin ol. Sakin ol. Bezini değiştirmek lazım senin. Ya gelmesene be. Kardeşim kaç kere diyeceğiz ya. Kingo şimdi ne istiyorsun? Yaptım dediklerini. Sen ne kadar şey isteyeceğim benden? Yeter artık. Ver şu anahtarı. Bu insanlar diyor hayvanat bahçesi yemeğinin neye benzediğini bilmiyorlar diyor. Onlara biraz yedir diyor. Ya yapmayın çocuğa, ne yapıyorsunuz oğlum? Zalimler. Zalim oyun bozan. Sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Çilek isteyen var mı? Al abla çilek. Afiyet olsun. Beğendin mi? Beğenmedin mi? Ya beğendi. 10 numara çileğimiz var zaten. Aa, arkaya dondurmacı açılmış. Bu hep burada mıydı ya? <laughs> Ulan maymun oldum yemin ederim. Nasıl tırmanıyorum var ya. Oha harika tırmanıyorum lan. Aha. Buraya yeni şeyler gelmiş mi? Yeni bir şeyler gelmemiş. Her şey aynı. Vurma be maymunuma be. Kingo. Allah düşüyordum az daha. Aha. Bak şu hop. Bunga bunga. Şu kokonatlar bana ne hatırlatıyor biliyor musunuz? Bu kokonatlar bana ıssız adada geçirdiğim günleri hatırlatıyor. Issız adada adeta bir usta hayatta kalma uzmanı gibi günler geçirmiştim. Siz de çok sevmiştiniz. İstiyorsanız Issız Ada serisine yeniden başlayabiliriz. Oyuna güncelleme gelmesini bekliyorum ama uzun zamandır gelmiyor. O yüzden belki sıfırdan tekrar başlayabiliriz. Bak buraya gelirsen bu çubuğu sokarım. Aa bak kendisi de istiyor. Al. Aa kim vurdu bana? Sen mi vurdun? Ne vuruyorsun? Sen istiyordun pislik herif. Gel seni nereye götüreceğimi biliyorum. Gel gel gel. Bak bakayım burası nasıl kokuyor bak. Gir bakayım şuraya. Gir gir gir. Ne oluyor? Kim vuruyor? Ne vuruyorsun lan? Al sana. Bana kimse vuramaz. Aa adam buraya yaptı. Kaçın abi çok kötü kokuyor. Kingo. Kingo ne diyorsun, oldu mu? Kingo seni seviyorum. Mua. Niye bu kadar sinirlisin? Aha kaçışımız için bize bir tane güvercin lazım diyor. Güvercin mi? Nereden bulacağım güvercini? Sen burada sıkıştın kaldın ya. Aa güvercin mi o? Aa arı getirmişsin bana. Eyvallah. Oh var mı bunun böyle bir şey? Aa şunu ver bakayım. Evet arkadaşlar ıssız adaya hoş geldiniz. Bugün ağaç keseceğiz. <laughs> Al sana. Tamam seni buradan çıkarmak istiyorum. Çık buradan. Git evine. Nereden geldiysen oraya geri dön. Şimdi bana güvercin lazım. Ha bu güvercin canlı gibi. Gel kardeş. Bakayım. Patır patır sıçtığına göre sen canlısın hala. Al bakalım güvercin. Nasıl kaçacağız bunu hadi. Nasıl kaçıyoruz? Kaçak. Niyeyse çok hareket etmiyordu yani falan dedi de. O canlıydı canlı. Aa brokoli verdin bana ver. Ne yapayım bunu? Git birine bunu yedir diyor. Yedireyim. Al. Uzaylı al. Astronot. Lan yemedin mi? Brokoli nerede? Yedin mi? Yedi beğenmedi. Aa bu ne? Ampul falan gelmiş. Aa Hindistan cevizi açılmış. Ben bunu yerim aga. No. Oh. Bak bana artistik yapma. Hareketler, şekiller, şukullar yapmayın bana. Tamam onu da yedirdim. Ne bu? Bomba verdin bana. Bombacı. Sadece bir şaka ya diyor. Bunu diyor ki birine at diyor. Aynen ya sadece bir şaka. Alın bakalım size ufak bir şaka hazırladım. Al.
Ama çok uzağa attım ben onu. Patladı mı onu bile göremedik. Bana bir tane daha versene şunlardan. Oğlum versene bir tane daha. Yok işte başka. Allah Allah. Neyse şu yukarıdan bulurum ben. Unga bunga çanga çunga uga buga nacho taco. Şaka yaptım şaka, öyle şeyler asla söylemem. Vallahi bunu şuradan bu tarafa doğru fırlatırım. Yakalayın. Lütfen yakalayın. Lütfen yakala. Dur orada. Hadi patla. Patla artık. Ah tamam oldu. Tamam oldu mu? Hoppa. Ne diyorsun? Uçtu adam diyor. Uçtu. Aynen çok şakacısın sen. Çok komiksin ya. Bana şimdi ne vereceğim? Ver. Ateş silahı ver. Ver. Ne yapayım bunu? Oo, al seni yakıyorum. Al sana. Şşt, vurma lan hayvana. Vurma. Adamı böyle yakarlar işte. Seni de yakayım mı lan? Gidin bizi burada yalnız bırakın. Vallahi bütün hayvanat bahçesini yakarım ha. Bizi kafese kapattınız. Bırakın en azından hayvanlığımızı yaşayalım. Of ya. Burada ateş yakabilir miyim böyle? <clears throat> Az önce ateş makinesiyle bir şeyler yaptım. Şimdi ne istiyorsun Kingo? Git diyor bir tane diyor tuğla getir diyor. Bunlar kaçmamıza nasıl yardımcı olacak anlamadım ama. Tuğlam burada. Pislik herif. Maymunu rahat bırak. Al tuğla. Al. Al atacağım kafana. Hadi ne işe yarayacak bu? Nereye soktun onu anlamadım ama. Bu ne? Bu ne? Bana böyle şeyler verme. Verme. Vallahi sana sıkarım ha. Böcekler basmış burayı diyor. Onların bir çaresine bak diyor. Nerede böcekler? Aha böcek. Al sana böcek. İşe yaramıyor. Al sana. İşe yaramıyor. Neden işe yaramıyor? Gel buraya. No. İşte böyle davranacaksınız bu böceklere. Bugünün akşam yemeği sensin kardeşim. Kusura bakma kaçma. Çok da tatlısın biliyor musun? Ogucu bugucu ogucu bugucu bugucu. Kusura bakma. Aha uğur böceği. Gel buraya uğur böceği. Kara kedi nerede? Ağaca çıktı. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? Beyler, beyler. Alın uğur böceği. Ar uğur getirir. Gel gel. Gel. Aç ağzını. Ah uğur getirir. Ha, bir tane de ben yiyeyim. Nom. Aa bunu yedirmeyecekmişiz ya. Eline verecekmişiz sadece. Kusura bakma ya. Kusura bakma sana yedirdik onu ama. Başka var mı uğur böceğimiz? Burada bir yerde vardır herhalde. Oğlum her yerde örümcekler, tarantulalar var. Bir tane uğur böceği göremiyorum. Ah o ne? Saç spreyi. Ver al sıkayım sana al. Al sana saç spreyi. Sakallı bir hanımefendi oldun. Aykut Elmas. Al eline de sıkayım. Al. Abi bu uğur böcekleri nerede, bir saattir uğur böceği arıyorum. Uğursuz bir adam olduk ya. Aha. Buldum seni. Hı, gel buraya. Al kardeşim buyur uğur böceği sana uğur getirecek. O hamburgeri de bana ver ama. Oldu mu Kingo? Daha ne istiyorsun benden? Bir salata yapmak istiyorum. Git diyor bana diyor. Bir tane bıçak getir ben salata yapacağım. Meyveleri sebzeleri kesmem lazım diyor. Beni kandırıyorsun bence sen ama neyse. Ben şuradan çıkamaz mıyım ya? Dur bakayım. Çıkacağım. Çıkabilirim. Çıkamıyorum. Belki şuradan çıkarım. Kingo'nun kafasının üstünden. Kingo rahat dur oğlum. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Benim buradan kaçmam lazım. Şuradan belki çıkarım. Burası böyle garip grup bir yere benziyor. Şuraya şöyle soksam kendimi. Hadi. Çıkamıyorum. Hadi çıkabilirim. Çıkamıyorum. <laughs> Bir şekilde buradan kaçmam lazım ya. Ya en azından konuşuyorum. Konuşan bir maymunu nerede gördünüz? Ben insanım, çıkarsanıza beni buradan. Şehre geri dönmek istiyorum. Bak burada aralıklar var. Buradan mı çıksam acaba? Elimi de sokabiliyorum aslında. Valla soktum elimi.
Hadi. Kafamı da soktum mu bu iş bitti. Hadi. Öbür elimi de sokayım. Hadi oğlum. <laughs> Ya sokamıyorum, çıkamıyorum ya. Ciguli nasıl çıkacağız oğlum biz buradan? Hiçbir işe de yaramıyorsun. Seni de kafese kapattı zaten bu Kingo. Şu anahtarı şununla alır mıyım ya? Kingo ver lan anahtarı. Anahtarı ver, çocuğu kurtaracağım. Anahtarı ver. Ver anahtarı. <clears throat> Pislik herif. Köşeden alayım. Aha aldım mı? Alamadım. Ne pis bir filsin sen ya. Dur bekle, sana hediyeni getiriyorum, bekle. Bekle, istediğin şeyi getireceğim şimdi sana. Al bakalım, al. Al bakalım. Bu bir patates. Afiyet bal şeker olsun. Hadi ye. Afiyet olsun. Hadi ye. Ye hadi. Patla patla. Ah. Hiçbir şey de olmuyor ya buna ya. Ben buradan nasıl kaçacağım moruk? Buradan nasıl kaçamıyorum ben zaten? Yani küçücük hayvanım ben aslında. Buradan kolumu sokuyorsam kafamı da sokabiliyor olmam lazım. Kingo çıkar beni buradan ya. Hadi bug yapmam gerekiyor. Hadi. Oğlum kedi oyununda çok kolaydı bunları yapmak. İyi be, çıkarmazsan çıkarma be. Ben kendime yeni bir yol bulurum. Ya Ciguli oğlum biz galiba ömrümüzün sonuna kadar burada kalacağız. Bana bak, ben öldüğüm zaman... Ağlama ağlama, beni dinle. Ağlama. Ben kaçamazsam sen kaçacaksın. Aha ne oluyor? Buradaki bütün eşyalarım gitmiş bir de. Abi çıkarın beni buradan. Lütfen. Lütfen. Aşağı düşüyorum sandım. Buradan niye çıkamıyorum ben? İnsanların çıktıklarını gördüm. Aynen böyle yapıyorlardı. Böyle yapıyorlardı ve böyle yapıyorlardı. Ama çıkıyorlardı. Biz çıkamıyoruz. Ben niye çıkamıyorum? Aha böcek. Oh, oh. Eğer siz biliyorsanız buradan nasıl çıkabileceğimi TikTok'ta, MikTok'ta, sağda solda normalde genelde oluyor bunlar. Oradan bana bir öğretin ya. Belki şuradan kaçabilirim. Kaçış yolu biraz b***lı olabilir ama. Aman Allah'ım, maymunlar böyle mi yapıyor? Neyse. Hadi çık oğlum. Ya hayır, işe yaramıyor. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Neyse şuna bıçağını götürelim. Tam da ihtiyacım olduğu anda bıçak, teşekkür ederim. Bana buradan nasıl kaçacağımı öğreteceksin mi acaba? Al. Oo, şimdi ne istiyorsun? Bu ne böyle? Aha! Berber maymun, kendimi tıraş edersem benim insan olduğumu anlayacaklar. Yok, o kadar kılım var ki makine işlemiyor. Neyse, tıraş isteyen var mı? Hop gel kardeşim, hemen senin o çirkin bıyığını bir tıraş edeyim ben, gel. Gel bakalım. Ha, şu tarafı da ver. Ha, mis gibi oldun ha. Şöyle kafana da güzel yeni bir stilde yeni bir tarz yapacağım. Dur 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 dur. Oğlum oynaşma. Oynaşma, ne yaptın? Mahvettin saçını ya. Sana oynaşma demiştim. Ne oluyor? O da beni tıraş etmeye gelmiş. İmdat. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz maymuna? Oğlum siz alçaksınız ya. İnsan değilsiniz siz. Bu ne oğlum? Bir sürü şey gelmiş buraya. Aha at kafası. Gel gel, al bunu. Al bunu. Ya almadı ya. Birini at gibi giydirseydim onu da at sanıp belki at kafesine koyarlardı. El kol bacak yapmayın oğlum. Oğlum bak Kingo, bu bunun son deneyişim. Bak bu sefer de olmazsa. Haydi. Oldu mu? Olmadı. Vurma bana, vurma bana. Kaçmaya çalışıyorum diye vurma bana. Hadi bu sefer olacak. Hadi. Oldu mu? Hadi. Olacak. Hissediyorum. Ah be, şuradan bir çıkabilseydim var ya. Ah bir de kafama vurdu. Seninle yaşamak istemiyorum, tamam mı? Al örümcek ye. Afiyet olsun. Yedin mi lan? Vallahi yedi ha. Aa, üzerime kusacak. Ver örümceği, ben gidip bunu başkasına veririm. Değerini bilecek birine. Al sana örümcek. Onu bana ver. Bunu da sen al. Al bunu. Oğlum kol bacak yapma, al. Al örümcek. Nasıl? Sevdin mi? Aa valla bacağına cebine koydu gidiyor. Al bunu da böyle git. <laughs> Kaç kaç. Abla beni buradan çıkar. Tam çıkacak gibi oldum var ya, öyle güzel zıpladım ki. Kingo.
Vallahi bozuşacağız ha. Herkes çıktı bir ben çıkamadım ya. Beni niye çıkarmıyorsun? Gördüm milleti hortumuna itmişsin şu duvarın arkasına. Beni de it. Beni de it. Beni de it. Hadi. Olmuyor. Allah senin belanı versin. Ah vurma kafama. Ya ne yapıyorsun sen burada? Elektrik verme aleti hem de iki tane getirmiş. Ne yapacaksın? Double dose. Çifte voltaj. Oo! Al sana. Al sana. Hepinize elektrik vereceğim oğlum. Gidin buradan. Ya ben gidiyorum ya. Hiçbir işe yaramıyorsun oğlum. Kingo. Eller yukarı oğlum. Ya bu anahtarı verirsin ya da maymun ölür. Ver anahtarı. Ver anahtarı ver. Al, ver anahtarı ver. Ah, sıkma vurma kafama vurma ya. Ya şu aradan alsana beni ya. Aradan şöyle geleyim ben de oraya. Aradan geleyim bak. Zaten koca şişko vücudun oraya nasıl sığdın? Bilmiyorum. Vurma vurma vurma. Ah. <laughs> Yeter artık. Ben gidiyorum. Aa VR gözlük. Kardeşim şu gözlüğü ver de gerçekliği bir daha yaşayayım ya şuradan. Bakayım burada ne var. Oo gene mi bu kanal ya? Ben buna abone olurum aga. Teşekkür ederim. Al gözlüğünü git. Bu ne? Bak bakayım çok çirkinsin. Çektim. Al git. Ciguli gel seni de çekeyim oğlum gülümse. El kol yapma oğlum gülümse. Çektim. Aa kendimi çekebilir miyim? Ben var mıyım? Kendimi çekeyim. Çekiyorum. Çektim. Ben yokum oğlum. Aa vurmayın lan. Çekilin lan. Fotoğraf çekiniyoruz şurada. Ben aslında yok muyum acaba? Çekeyim sen. Çekiyorum. Çektim. Oğlum ben niye yokum? Bak elim çıkıyor ben çıkmıyorum. Lan. Kingo. Vampir miyim ben? Ben şuranın içine girmek istiyorum. Buraya da giremiyorum ki. Çıkarın beni buradan. Aa neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Buradan çıkmayı başaramadım, beceremedim. Al Kingo benim elimin fotoğrafı. Siz eğer nasıl çıkacağımı biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Çünkü artık gına geldi be. Kokusunun içinde yaşamaktan bıktım. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.